Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Boracharo ve bugün sizlerle birlikte artık Bora Çaro'yum ama kanalımın ismi Bora Kitar. Yeni bir hesap açtım. Diğer hesabıma giremedim. Yeni bir hesap açtım. Ve uzun zamanın oldu. Murder Mystery iki çekiyorum. Oyun chatinden bir şey yazmadım. Neyse, acaba ne olacağız? Oha! Şansım yüzde üç ve murder oldum. Çok güzel. Tamam, güzel. Bak kardeş. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Lan ölmüyor. Eh, öldü. Tamam. Ben bir şey görmedim. Katil burada değil, korkmanıza gerek yok. Katil burada. Her, herkes kaçsın, bağırsın. Bir de katil burada değil. <laughs> Katil burada değil. Korkmayın yavrum. Hayır yani katil burada değil, korkmanıza gerek yok. Selam canım. Orada durarak benden kaçabileceğiniz sanıyorsun değil mi? Yemezler. Benim adım Bora Kitirci. Allah! Tabancayı alıyor. Utanmaz. Şimdi öldürmez miyim ben seni? Allah! Hadi gel buraya. Gel. Gelsene. Neden ölmüyorsun? Oha! Oğlum e-sporcu çıktı kız. Oha! <laughs> İşte böyle ölürsün. <laughs> Böyle öldün. Ha öldü. Ha öldü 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 öldü. <laughs> Şimdi ıı, orada birisi var. Allah! Allah, taktik işe yaramadı. Şiplok. Sana güveniyordum. Allah, Şiplok ne yaptın? Oha, ben burada vuramam. Rezil oldu Şerif. Şerif, Şerif vurulmuyor. Oha! Böyle ölürsün işte. Easy. Nasıl kaçtın? Bana da kaçmayı öğretir misin? Aha, burada çabuk git seni, çabuk git. Nereye ışınlandı lan bu?
Kanalizasyona gir. Hadi gir. Girmez misin ha? Oha, bay bay. Ah ah ah, böyle kazanırım işte, G G G G. Yani ilk maçtan katil oldum. Nasıl olduğumu bilmiyorum. Neyse. Şimdi hangi yer seçilsin ona bakalım. Ee, sen benim bodyguardımsın bundan sonra. Emo. Emo. <laughs> Meşin meşin. Şerif olabilirim. Oha, hospital ama yok tabi. Allah Allah, bu Murder Mystery ne baklı bir şey ya. Hayır yani ben glitch bile yapabiliyorum eski hesabımda ama teddy bear'ım olmadığı için yapamıyorum. Durun, bugün pet aç açacağım sizlerle belki ama açamayabilirim de. Hop, burada ne diyorlar? Evuta busuta buta diye. I fly me diye uçuyorsun var. <gasps> Innocent oldum. Ya ama neden innocent oldu? Öyle olmayacaktı. Neyse, hadi gidelim gidelim gidelim. F on, evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sizlerle innocentken para toplamanızı tavsiye ediyorum. Murder arkanızda ama paraya dal. Aa! Niye ağzımı açıyorum ki? Hayır bak murder. Anlaşarak yapabiliriz. Oh, sonunda kaçtım. Aferin bana. Ah, vur onu. Ah, ah! Çok korktum. Yapamadım. Başaramadık abi. Başaramadık abi. Başaramadım ya. Başaramadım. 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 Nasıl başaramadıysam da. Ya neden bunlar tim oluyor? Zaten tim olmadan bu murderlar var ya, bir şey yapamazlar. Çünkü tim olarak birbirlerinden yardım alıyorlar. Bu burada, gel buraya diye. Şerif. Ya, iyi ki şerif dedik. Bir de size bannable bir şey iyi göstereceğim. Şöminenin içine nasıl gireceksiniz? Evet. Öyle off shift lock açıyorsunuz. Olmuyor. Neyse. Şöminenin içine nasıl giriliyor bilmiyorum. Ama oturmuyor moduyla giriliyor. House iki'de masaya girebiliyorum ben öyle. House iki seçilirse gösteririm. Tamam, murder arıyorum. Acaba murder nerededir şu an? Bence murder... Allah, öldürme sesi geldi. Sağdan mı soldan mı geldi? Kuzeyden mi batıdan mı? Aha, saklanma yeri. Size bir de saklanma yeri göstereceğim. Bana noob diyeceksiniz bunu görünce. Evet, bayağı bir noob diyeceksiniz. Eskisinden de nooblaşmış diyeceksiniz. Bunu herkes biliyor. Buraya çıkıyorsunuz. Hop, buraya giriyorsunuz. Çok gizli bir yer değil mi? Bir tane daha gizli yer var. Onu göstereyim. Aha, kamyonetin içinde birisi var. Tamam, olabilir. Allah, murder.
Aa, beni görmedi. Allah murder bak anlaşabiliriz. Ben seni öldürmüş olabilirim ama murder sakın yapma bak. Sakın yapma, çok fena bozuşuruz. Bak arkadaşını öldürdü murder. Ah! Ne yaptın murder, salak mısın? Görmüyor musun beni öldürüyorsun? Ben sana ne yaptım? Allah Allah. Bunlar ne biçim bir şeyler? Tamam, arkadaş arkadaşa kaldılar bunlar. Biz de yine duracağız. Evet, kaybettik. Tabii ki de timciler tim olup yine bizi yeniyorlar ya. Neden tim oluyorsunuz anlamıyorum yani. Anlamıyorum. Var research, research, bak research, research. Bakın research. Orada şerif olursam yani murder bitebilir. Orada murder var ya, ben vursaydım ağlayacaktı. What, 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 what diyecekti her zamanki gibi. Murderlar öyle yapıyor. Hep tim oluyorlar. Kızlar böyle ninja yürüyüşlü, siyah saçlı. Altları ten rengi, altında ayakkabı var. Robux'lu, radyolu. Onlar hep tim oluyor yani. Onları görseniz bulaşmayacaksınız, öldüreceksiniz. Ya da başka biriyle tim olacaksınız. Ve onların üzerinden geleceksiniz. Evet. Niye innocent oluyorum ben? Niye innocent oluyorum? Tamam yani gerçekte de murder olmak istemiyorum ama. Neyse. Gelin ben klonlayayım bakın. Klonlayan adamdır beni. Ha, kimse adam değil mi? Ya ben şunu yapamıyorum hiç. Ben kendimi hayatımda hiç klonlamadım. Çınar klonladı ama nasıl klonladı? Neyse paramı toplayayım. Para para para. Dur şuraya kimse gelmesin. Murder gelirse sıkıntı yapar. Allah, murder sesi geldi. Murder sesi geldi. Murder sesi geldi. Dı, dı. Alarm. Murder sesi. Bir klon olursa çıldırırım. Lan! Ya ama nasıl klon oldu? Ben niye olmuyorum? Neyse. Ben paramı topluyorum. Bu klonlama makinesi var ya, hiçbir şey yaramıyor. Etrafta şerif de yok. Aa, müzik sesi var. Yani çok değişik. Acaba nasıl, neden böyle hiç bilmiyorum. Allah kesin bunlar murder, elinde dondurmayla geziyorsalar. Ab Shop'tan iki yüz yetmiş dokuz liramız var. Böyle idare edebilirim.
Evet, idare edebilirim ben böyle. Hadi topla parayı, topla topla. Burada birisi var mı? Yok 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 yok. Yok, kaç kaç kaç. Ah, murder sen misin? Sen misin? Burada öyle vücut yok. Tamam, ceset yok. Oh tamam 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 tamam. Panike gerek yok. Panike gerek yok. Ha tamam, bu murder, bu murder, bu murder. Hiçbir yerde öldürme ceset de yok zaten. Dur bir dakika. Bu burada öldüyse ve bu böyle dönüyorsa tamam, bu adamın gerçek hali. Allah, neyse. Acaba yine aynı adam mı murder? Burada dead body burada. Tamam, anladık da murder yok. Allah'ım, çıldırtacaksınız beni. Murder'ın acaba ninjası mı var ama sesi duymaz. Ha, birisi ışınlandı. Şuradan şuraya geçtiler. Ya da şu, buradan buraya. Neyse, fark etmez. Ya ben ben bu murder. Allah! Oh, kapıyı mı mühürledi? Kapıyı mı? Aa, ne yaptı o murder? Yuh! Nasıl yaptı? Ve yepyeni bir round, yepyeni bir innocent. Neyse, ben burada saklanayım o zaman. Şuraya geçeyim. Tamam, var var. Basit bir. Floss! Ne oldu Floss sana burada? Aha, dışarıya çıkacağım. Dışarıda timliler, timciler var. Ama önceki round çok değişik başladık. Herkese bıçak fırlattırım, öldü. Adamlar beni yetmiş beş level sandılar. Ama ben aslında doksan beş level'dım. Aa, yine mi sen? Aa, benimle derdin yok bak. Benimle derdin yok. Aynen böyle. Aferin. Para topladım. Kıyamadım. Neyse. Hop, topla. Para. Gel buraya para. Oo, money. Parayı severim. <laughs> Para. Burada çok fazla para var. Derken murder buralarda. Tamam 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 tamam. Ay. Ah! Benle derdin yok, benle derdin yok, benle derdin yok, benle derdin yok. Benle derdin yok, benle derdin yok. Benle derdin yok. Aynen yok. Oo, benle derdi var, benle derdi var, benle derdi var. Kaç kaç kaç. Lan. Benle derdi var o murder'ı. Kesinlikle var. Çok fazla var hem de. Acayip fazla var. Bu murder bana çok öfkeli nedense. Allah kankiler, ne yapıyorsunuz burada kankiler? Burada murder var, siz parkur yapıyorsunuz. Allah, geldi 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 geldi. Ah! Böyle kaçarım işte senden. Vah vah vah. Parayı topla. Tamam, parayı topladık. Paralarımızı fullledik. Şimdi altınlarımızı fullledik. Bizi... <gasps> Neyse.
Evet YouTuber'lar, bugünkü videomda bu kadardı. Beğendiyseniz like atın. Kanalıma abone olun lütfen olun. Ve bu tişörtümdeki çocuk ve bu fare için eğer kanalıma abone olmazsanız ben yok olacağım. Fare elindeki dinamiti patlatacak. Kendinize çok iyi bakın. Abone ol, like atmayı unutmayın. Ve bay bay.